Arkadaşlar merhaba. Saygı ve sevgiyle selamlıyorum hepinizi. Polat. Soros'tan Zana başlamışlar oyun oynamaya artık. Yani bir ara Soros korkuyordu Zana'nın yanına yaklaşa. <coughs> Ama şimdi gayet iyi. Polat bu sefer o sana pas vermiyor oğlum. <laughs> Ya bak Zana gel buraya. Gel burada oyna oğlum gel. Zana buraların tek hakimi Polat Soros olacak oğlum. Aslanım benim. Soros. <laughs> Yeni kemeri de iyi yakışmış sana oğlum ha. Yavaş. Yavaş Zana, yavaş oyun oynamasını bilmiyorsun sen. <clears throat> Zana'nın günleri yaklaştıkça yani oyun oynamak istiyor. Zana gel hele gel kızım. Hele gel bu tarafa gel, Polat'ın yanına gel. Gel Zana gel. Soros, Soros gel oğlum gel. Soros. Polat çıldıracak oğlum gel. Polat. Aslanım benim. <laughs> Yani gerçekten Polat şu anda delirmek üzere. Hadi hayvanlarımızı salalım. Geç kaldık bugün oğlum. Gel Soros. Sen gelmeyeceksin dağa. Ben kapıyı açıyorum, o benden önce dağa. Gel oğlum. Sen ne istiyorsun Zana'dan? Sen ne istiyorsun? Bırakmıyorsun 2 dakika rahat dursun.
<laughs> Soros. <laughs> Bana niye geliyorsun? Üçkağıtçı. Git o tarafa. Yani gerçekten maşallah Soros'un maşallahı var. Yani o kadar yavru büyüttüm, o kadar yavru besledim. Yani ilk defa böyle çılgın bir şeyle karşılaştım. Gerçekten ilk defa böyle çılgın bir şeyle karşılaşmışım. Durmak yok. Sabaha kadar böyle. <coughs> Yani boyundaki kemeri ara sıra takıyorum. Devamlı takamıyorum. Devamlı taktığım zaman daha küçük Soros. Yani boynu falan eğri kalır diye. Yani bu başımıza geldiği için onu söylüyorum. Soros sen gel Polat'ın yanına git oğlum. <clears throat> Zana'yı yorma fazla. Aslan kızım benim. Kızım bugün sana bir <clears throat> güzel bir yer yapalım. Bugün Zana'ya güzel bir yer yapmayı düşünüyorum. Çünkü daha günler yaklaştı ya. Şimdi kendine yer arama peşine girer. Yani o yüzden de çok üzülebilir. <clears throat> Yer bulamadığı için yani gerçekten üzülür. Ona ve Polat'a. Soros'un zaten yeri var. İkisine güzel bir yer yapacağız bugün. Bakalım hele. Zana beğenecek mi? Tuğladan yapmayı düşünüyordum. Tuğlayı geç kaldık. Yani o yüzden <coughs> şimdi idareten bir yer yapmamız lazım. Şimdi küçük küçük zanalar dünyaya geldiği zaman yani daha kendilerine barınacak yerleri olsun yani artık. Zana. Sen ne yapıyorsun Soros? Sen ne yapıyorsun? Zana. Çıkmışsın burada, ne yapıyorsun kızım sen?
Yani Zana çok kaslı bir hayvan. Gerçekten yani çok hızlı. Aslan kızım benim. En fazla burada gezeceğin 10-15 gündür, ondan sonra yavrularla beraber bir müddet evde istirahat etsin. İnanmam ki bunun evde bekleyişini. Ben hayvanları salsam o benden önce dağa çıkacak. Yani çoban köpeği öyle olması lazım. Yani en ideali de öyle. Zana. Şöyle Zana etrafı gözeter. Gezer etrafı. Bir şey var mı yok mu diye. Polat da devamlı hayvanların içinde. Tehlike olmadığı sürece oradan çıkmaz hayatta. Yani işte bu böyle yetiştirilmeleri, yani bu huyları gerçekten çok güzel. Yani çok beğeniyorum. Mesela kurt kesinlikle önden dalmaz hayvanlara. Yani böyle bir ağacın altında bekler ya da arkadan. Yani Polat da tecrübeli olduğu için kesinlikle arkayı bırakmıyor. Yani mesela Zana arkaya geçtiği zaman Polat direkt önde. Yani öyle yer değişikliği yapıyorlar. Mesela bak kızım burada, prensesim. Zana. Zana sen ne geziyorsun burada Zana? Hadi. Hadi gel kızım. Gel yoksa Polat da gelecek. Aslan oğlum benim. Hayvanlarını kesinlikle terk edip gelmez o. Sadece yani dili yok, konuşamıyor. Başka aslanımın hiçbir eksiği yok. Arkadaşlar benim köpeğim kesinlikle, ben dövüş köpeği falan yani beslemiyorum, beslemem de. Benim köpeklerim aynen bu şekilde olmalıdır. Yani hem çoban köpeği hem kurtçul. Yani bize böyle bir şey lazım. Biz dövüştürme, kavga ettirme taraftarı değiliz kesinlikle.
İşte başka köpekler de falan geldiği zaman yine bırakmayız. Yine bırakmıyoruz. Yani o yüzden şimdi benim Polat'la Zana, yani bizim bu çevrede bunlar gibi hayvan kesinlikle bulamazsınız. Zanam. Zana'nın kardeşi Baraz. İşte <clears throat> o felaketti arkadaşlar. Yani o sağ olsaydı, tren çarptı onu, öldü. O sağ olsaydı gerçekten yani bizim hiçbir sorunumuz, hiçbir sıkıntımız kalmazdı. Mesela Baraz'la Polat. Baraz'la Polat yani bizim burası yeterdi bu ikisine. Başka köpeğe gerek yok, başka köpeğe ihtiyaç da yoktu. Ama ne yapalım? Baraz'ım tren altında kaldı. Yapacak bir şey yok. Daha Baraz gibi yani kesinlikle dünyaya gelmezler. Zana bir ihtimal. Bir ihtimal veriyorum Zana'ya. O da Zana'ya çekerlerse. Öyle o burnun havada geziyorsun Polat sen. Niye oğlum? He? Aslan oğlum benim. Hadi gel. Gel oğlum. Gel Zana. Ne gördün yine? Ha kızım? Zana etrafı gözettiyor. Polat'ın da gözü hayvanlarda. Yani kesinlikle öyle. Yani Polat öyle bir köpek yani. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.